Allah Kudsi hadisinde şöyle buyurur. Uhibbu selâseten Uhibbu selâseten ve lihubbi li selâsetin eşedd. Üç şeyi severim. Diğer üç şey için ise çok fazlasıyla fevkalade bir muhabbetim vardır. Ve ubgidu selâseten ve buğdi li selâsetin eşedd ev kemâ kâl. Üç şeye de buğz ederim ama üç şeye buğzum buğz ettiğim üç şeyden daha fazladır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kutsi hadis olarak naklediyor. Dikkatinizi istirham edeceğim. Bir, mahbub olan bir zümre var. Bir de ehab olan bir zümre var. Bir mebğud olan bir zümre var. Bir de ebgad olan bir zümre var. Bir normal Allah'ın sevdiği zümre demek, mahbub. Bir de çok sevdiği bir zümre demektir. Tabir edemeyiz. Habibi edibine bu muhabbetini zayıf ifadeyle gel Habibim ben sana aşık olmuşum sözüyle nasıl anlatıyor? Ehab. Sevme değil mücerret, çok fazla sevme. İki zümre. Bir Allah'ın buğz ettiği bir zümre var. Bir de fazlasıyla buğz ettiği diğer bir zümre var. Dört sınıf karşımıza çıkıyor. Ama altı sınıf içinde. Üç tane sevilen, üç tane buğz edilen, dört sınıfla darp ettiğimiz zaman on sekiz mesele belki karşımıza çıkacak. Ve hadis devam ediyor. Size arz edeyim. Namazın manasını anlayın. Uhibbu el-ganiyyel, el-ganiyye sahiyye vel fakire sahiyye eşedd. Değişik rivayette var. Sahi olan zengini severim. Fakat sahi olan fakiri çok daha fazla severim. Zira cömert olan zengin, serveti vardır da cömertlikte bulunuyor. Ya fakire gelince o mevcudu veriyor. En kıymetli şeyini ihtiyat akçesi gibi açılan bir seccadeye atıyor ve baki uhrevi aleme sermaye yapıyor. Cömert olan zengini severim ama fakir cömert ise bunu severim sözü ifade etmez, öyle severim buyuruyor. Devam ediyor Allah Celle Celaluhu. Üçünü severim, üçünü çok daha fazla severim. Rab bizi kendisini sevdirsin, kendisi de bizleri sevsin. Uhibbu eşşâbbe tâi'e, eşşeyhe tâi'e.
Veşşâbe tâye eşedd. Kendini itaat ve inkiyada vermiş deli yaşlıyı severim. Ama delikanlıyı daha çok severim. Dünyadan eli eteği çekilmiş, ibadette teselli bulan ihtiyarı severim diyor Allah. Kovmuyor dergahından. Beli ağrıyor, ayağı ağrıyor, huzuru mescitte buluyor, severim bunu. Ama damarlarındaki kanın şehvet diye aktığı hengamda, kendini aşan mescide gelen delikanlıyı daha çok severim. Tabir caiz olsaydı, onun hakkında şöyle denirdi: o delikanlının alnından öperim. Evet, bir zümreyi seviyor, öbürünü fazlasıyla seviyor. Ehab içine giremezsen mahbub içine girmeye çalış. Ve cemaatin, içtimain böyle olmaya çalışsın. Ve buyuruyor: Uhibbu el fakir el mutavadi'a vel ganiyyel mutavadi'a şedd. Mütevazi fakiri severim ama mütevazi zengini daha çok severim. Muhtemelen fakir fakir olduğundan dolayı inkisar olarak belki tevazu gösterebilir. Ezikliğinden, aşağılık duygusundan tevazu gösterebilir. Ama hem zengin, hem payesi, hem makamı var, hem de mütevazi. Allah